Borsa, şirketlerin hisse senetleri gibi menkul kıymetlerin alınıp satıldığı bir pazardır. Tıpkı bir süpermarket gibi, burada da alıcılar ve satıcılar bir araya gelir. Ancak burada ürünler yerine şirketlere yatırım yaparsınız. Borsa, yatırımcıların şirketlerin hisselerini alıp satarak kazanç elde etmeye çalıştıkları bir platformdur. Warren Buffett, borsayı işletmelerdeki hisseleri satın almak ve satmak için bir platform olarak tanımlar. Burada alıcılar ve satıcılar bir araya gelir, fiyatlar arz ve talebe göre belirlenir. Borsa, ekonomik büyümenin önemli bir göstergesidir. Şirketlerin sermaye bulmasını ve büyümesini sağlar. Aynı zamanda yatırımcılara birikimlerini değerlendirme fırsatı sunar. Ancak unutmayın, her yatırım gibi borsada risk taşır. Borsada işlem gören birçok farklı menkul kıymet vardır. Bunlar arasında hisse senetleri, tahviller, emtialar ve daha birçok yatırım aracı bulunur. Her birinin kendine özgü riskleri ve getirileri vardır. Yatırım yapmadan önce araştırma yapmak, risk toleransınızı belirlemek ve uzun vadeli düşünmek önemlidir. Borsa, sabır ve strateji gerektiren bir yatırım alanıdır. Unutmayın, borsa bir gecede zengin olma yeri değil. Uzun vadeli yatırımlar, genellikle daha güvenli ve karlı olabilir. Borsada başarılı olmak için bilgi sahibi olmak ve piyasaları yakından takip etmek gerekir. Bu, yatırımcıların bilinçli kararlar almasına yardımcı olur. Borsa, finansal özgürlüğe giden yolda önemli bir araç olabilir. Ancak, her zaman dikkatli ve bilinçli adımlar atmak gerekir. Yatırım yaparken, riskleri ve getirileri dikkatlice değerlendirin. Uzun vadeli düşünmek, genellikle daha sürdürülebilir sonuçlar sağlar. Borsa, doğru stratejilerle ve sabırla yaklaşıldığında yatırımcılara büyük fırsatlar sunabilir. Ancak, her zaman bilinçli ve dikkatli olmak önemlidir. Unutmayın, borsa bir gecede zengin olma yeri değil, sabır ve strateji gerektiren bir yatırım alanıdır. Borsanın kökleri 16. yüzyılın sonlarına, Belçika'nın Antwerp şehrine dayanır. Bu dönemde Antwerp, Avrupa'nın en önemli ticaret merkezlerinden biriydi. Ticaretin kalbi burada atıyordu ve tüccarlar mallarını ve hisselerini burada alıp satıyordu. O dönemde ticaret şirketleri hisselerini elden ele dolaştırıyordu. Bu işlemler genellikle düzensiz ve belirsizdi. Ancak ticaretin büyümesiyle birlikte daha organize bir yapıya ihtiyaç duyuldu. Bu düzensiz işlemler, 1602 yılında Amsterdam borsasının kurulmasıyla daha resmi bir yapıya kavuştu.
Amsterdam borsası, ticaretin daha güvenli ve düzenli bir şekilde yapılmasını sağladı. Amsterdam borsası, dünyanın ilk modern borsası olarak kabul edilir. Burada, ticaret şirketlerinin hisseleri alınıp satılıyordu ve bu yatırımcılar için büyük bir yenilikti. Burada, Hollanda Doğu Hindistan şirketi gibi büyük ticaret şirketlerinin hisseleri işlem görüyordu. Bu şirketler, dünyanın dört bir yanına mal taşıyor ve büyük karlar elde ediyordu. Bu borsa, modern borsaların temelini oluşturan birçok uygulamayı ilk kez hayata geçirdi. Örneğin, hisse senetlerinin alım-satımı ve fiyat belirleme mekanizmaları burada geliştirildi. 18. yüzyılda Londra borsası kuruldu ve hızla Avrupa'nın finans merkezi haline geldi. Londra borsası, yatırımcılar için yeni fırsatlar sundu ve ticaretin daha da büyümesini sağladı. Ardından New York borsası 1792 yılında kuruldu ve bugün dünyanın en büyük borsası olma özelliğini taşıyor. New York borsası, küresel ticaretin merkezi haline geldi. Borsalar, teknolojinin gelişmesiyle birlikte büyük bir değişim geçirdi. Artık işlemler elektronik ortamda gerçekleştiriliyor ve bu, ticaretin hızını ve verimliliğini artırdı. Artık işlemler elektronik ortamda gerçekleştiriliyor ve yatırımcılar dünyanın herhangi bir yerinden anında işlem yapabiliyor. Bu, borsaların daha erişilebilir ve şeffaf olmasını sağladı. Ancak temel prensipler aynı kalmıştır. Arz ve talep, risk ve getiri. Bu prensipler, borsaların işleyişinin temel taşlarıdır ve yatırımcılar için her zaman geçerlidir. Hisse senetleri, bir şirketin sahipliğini temsil eden değerli kağıtlarıdır. Bir hisse senedi satın aldığınızda, o şirketin bir parçasının sahibi olursunuz. Şirket kar ettiğinde siz de kar payı almaya hak kazanırsınız. Hisse senetleri, borsada en çok işlem gören menkul kıymetler arasındadır. Yatırımcılar, gelecekte değer kazanacağını düşündükleri şirketlerin hisse senetlerini satın alırlar. Hisse senetleri, yüksek getiri potansiyeline sahip olmalarının yanı sıra yüksek risk de taşırlar. Şirketin performansı, ekonomik koşullar ve piyasa dalgalanmaları hisse senedi fiyatlarını etkileyebilir. Yatırım yapmadan önce şirketin mali durumunu, sektördeki konumunu ve gelecek beklentilerini dikkatlice araştırmak önemlidir. Tahviller, devletlerin veya şirketlerin borçlanma aracıdır. Bir tahvil satın aldığınızda, aslında o kuruluşa belirli bir süreliğine borç vermiş olursunuz. Karşılığında, kuruluş size düzenli olarak faiz ödemesi yapar ve vade sonunda ana paranızı geri öder.
Tahviller, genellikle hisse senetlerine göre daha düşük riskli yatırım araçları olarak kabul edilir. Devlet tahvilleri, özellikle gelişmiş ülkelerin tahvilleri, oldukça güvenli yatırım araçları olarak görülür. Şirket tahvilleri ise devlete göre daha yüksek risk taşır, ancak daha yüksek faiz geliri sağlayabilir. Tahvillerin riski ve getirisi, vade süresine, faiz oranına ve ihraç eden kuruluşun kredibilitesine bağlı olarak değişir. Section 5. Emtialar, günlük yaşamın ticareti. Emtialar, altın, petrol, buğday gibi ham maddelerdir. Bu ürünler, dünya genelinde standart kalitede üretilir ve borsalarda işlem görürler. Yatırımcılar, emtia fiyatlarındaki dalgalanmalardan kar elde etmek amacıyla emtia piyasalarına yatırım yaparlar. Emtia fiyatları, arz ve talep, hava koşulları, jeopolitik olaylar gibi birçok faktörden etkilenir. Örneğin, petrol üretimindeki bir düşüş petrol fiyatlarında artışa neden olabilir. Emtia yatırımları, yüksek risk ve yüksek getiri potansiyeline sahiptir. Emtia piyasaları, diğer finansal piyasalara göre daha volatil olabilir ve bu da yatırımcılar için daha riskli bir ortam yaratabilir. Section 6, Yatırım Üstadı Warren Buffett, Bilgeliğin izinde. Warren Buffett, dünyanın en başarılı yatırımcılarından biridir. Uzun vadeli yatırım stratejisi ve değer yatırımı felsefesiyle tanınır. Buffett, sadece anladığınız işletmelere yatırım yapın der. Ona göre, yatırım yapmadan önce şirketin iş modelini, rekabet avantajlarını ve gelecek potansiyelini iyi analiz etmek gerekir. Buffett'ın bir diğer önemli tavsiyesi ise, korktuğunuzda açgözlü, açgözlü olduğunuzda korkundur. Piyasalarda panik havası hakim olduğunda, değerli şirketlerin hisseleri ucuzlayabilir. Bu durum, uzun vadeli yatırımcılar için bir fırsat olabilir. Section 7. Yatırım rotanızda dikkat edilmesi gerekenler. Borsada yatırım yapmak, heyecan verici bir yolculuk olabilir. Ancak bu yolculuğa çıkmadan önce dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar vardır. Öncelikle, yatırım hedeflerinizi ve risk toleransınızı belirleyin. Ne kadar süre yatırımda kalmayı planlıyorsunuz? Ne kadar risk alabilirsiniz? Bu soruların cevaplarını bulduktan sonra, yatırım stratejinizi oluşturabilirsiniz. İkinci olarak, araştırma yapın. Yatırım yapmayı düşündüğünüz şirketleri veya sektörleri iyi tanıyın. Şirketin finansal performansını, yönetim ekibini ve rekabet ortamını inceleyin. Üçüncü olarak, çeşitlendirme yapın. Tüm yumurtalarınızı aynı sepete koymayın. Farklı sektörlerde ve varlık sınıflarında yatırım yaparak riskinizi azaltabilirsiniz.
Section 8. Riskleri göz ardı etmeyin, dalgalı sular. Borsa, yüksek getiri potansiyeline sahip olmasının yanı sıra yüksek risk de taşır. Yatırımcılar büyük kazançlar elde edebileceği gibi büyük kayıplar da yaşayabilirler. Piyasalar dalgalanabilir ve yatırımınızın değeri kısa sürede düşebilir. Bu dalgalanmalar bazen beklenmedik ve ani olabilir. Yatırım yapmadan önce riskleri anladığınızdan ve bu riskleri almaya istekli olduğunuzdan emin olun. Risk yönetimi, başarılı bir yatırımın anahtarıdır. Piyasaları etkileyebilecek birçok faktör vardır. Ekonomik durgunluklar, siyasi belirsizlikler, doğal afetler gibi. Bu faktörler yatırımcıların kontrolü dışında gelişir. Bu faktörler piyasalarda ani ve beklenmedik düşüşlere neden olabilir. Bu tür durumlar, yatırımcılar için büyük riskler oluşturur. Yatırımcılar, bu riskleri azaltmak için stop loss emirleri kullanabilir, çeşitlendirme yapabilir ve portföylerini dengede tutabilirler ve uzun vadeli yatırım stratejileri geliştirebilirler. Uzun vadeli planlama, dalgalanmalara karşı daha dayanıklı olmanızı sağlar. Unutmayın, borsa bir kumarhane değildir. Bilinçli ve stratejik hareket etmek önemlidir. Bilgi, strateji ve sabır gerektiren ciddi bir yatırım alanıdır. Başarılı olmak için sürekli öğrenmek ve piyasaları takip etmek gerekir. Section 9, Son Söz. Bilgiyle, güvenle yatırım yapın. Borsa, şirketlere sermaye sağlayan, ekonomik büyümeyi destekleyen ve yatırımcılara birikimlerini değerlendirme fırsatı sunan önemli bir platformdur. Ancak her yatırım gibi borsada risk taşır. Yatırım yapmadan önce araştırma yapmak, risk toleransınızı belirlemek ve uzun vadeli düşünmek önemlidir. Unutmayın, bilgi güçtür. Borsa hakkında ne kadar çok şey öğrenirseniz, yatırım kararlarınızı o kadar bilinçli bir şekilde verebilirsiniz. Warren Buffett'ın dediği gibi, yatırımınızın başarısı, bilginizle doğru orantılıdır.